Merhaba arkadaşlar. Kalıtım konumuza devam ediyoruz dersimize. Evet, bir canlı türüne ait kalıtsal karakterlerin nesilden nesile aktarılmasına arkadaşlar kalıtım denir. Kan grubu, cinsiyet, ten rengi, renk körlüğü, işte saç şekli, boy uzunluğu, saç rengi, çiçek rengi gibi. Kalıtımın arkadaşlar bilimi genetik bilim olarak da adlandırılır. Kalıtımı inceleyen bilim dalına ise kalıtım bilimi diyeceğiz. Kalıtımla ilgili bazı kavramlar var arkadaşlar ve bunları kesinlikle ve kesinlikle hala karıştıran arkadaşlarınız olduğunu görüyorum. Bakın videodan sonra ezberlemiş olacaksınız bunları. Ama hemen arkasından soru çözmenizi isteyeceğim sizden çünkü o şekilde oturacak arkadaşlar bu konu. Yani hala ufak tefek yanlışlar yapıyorsunuz. Net ve tek seferde ezberleyin arkadaşlar. Evet, kalıtsal karakterler. Genler üzerinde bulunan anne ve babadan yavru döllere aktarılan tüm özellikleri denir. Göz rengi, saç rengi gibi karakterler. Gen ise kromozom üzerinde yer alan kalıtsal karakterleri taşıyan en küçük birime deniyordu arkadaşlar. Şimdi bir bakalım, şurada bir DNA sarmalımız var. Bunun belli bölümüne göz geni, bir diğer bölümüne ise saç rengi gen olarak ayırt edebiliyorum. Geni arkadaşlar iki durumda inceleyeceğim. Baskın gen yani dominant, bir de çekinik gen yani resesif gen olarak inceleyeceğiz. Baskın gene bakalım. İlk kuşakta kendi özelliğini gösteren genlere denir. Büyük harfle gösterilir. Büyük A, büyük B, büyük U, büyük S, büyük K gibi. Çekinik gene bakalım. Yani resesif gen. Baskın genin bulunmadığı durumda kendi etkisini gösterir, kendini ortaya koyar diyeceğiz. Bakın neden? Baskın genin bulunmadığı zamandan bahsediyor. Baskın genin bulunmadığı zaman o zaman sadece çekinik genin bulunduğu zamandır. Bunu şöyle ifade edebilirim. Şimdi büyük harfim neydi? Baskındı. Küçük harfim neydi? Çekinikte. Şimdi bakıyorum baskın, çekinik. Baskının yan yana ikisi bir arada bulunduğunda baskın çekiniğe sözünü geçiriyor. Çekinik burada ifade edemiyor kendini. Nasıl bir durum ortaya çıkıyor? Baskın. Yani baskın. O nasıl işte büyük A veya o hangi özellik varsa baskın bir durum ortaya çıkıyor. Yahut küçük a küçük a yapalım. Baktığında görsele ikisi de küçük küçük. Yani buradan başka seçenek var mı ortaya çıkabilecek? Yok. O zaman bu hangi renkte görünür? Yani çekinik gen. Hangi gen ifade ediyorsa çekinik gen karakterle görünecektir diyebiliriz. Devam edelim. Evet, burada bazı karakterlerin baskın ve çekinik durumlarında nasıl neye sahip olduğunu göstermişiz. Göz rengi kahverengi baskın iken mavi yeşil çekiniktir. Saç renginde siyah renk baskın iken sarı renk çekiniktir arkadaşlar. Boy uzunluğu eğer baskın olan uzun boydur, çekinik olan kısa boydur diyeceğiz. Saç şeklimizde kıvırcık, dalgalı baskındır arkadaşlar. Düz olan da çekiniktir. Evet, bezelye rengi var bir de. Bu bezelyeyle ilgileneceğiz birazdan.
Evet, bezelye rengi de sarı renk baskın, yeşil olan çekiniktir. Fakat bunlar arkadaşlar genellikle böyle bir durum var. Yani bu araştırılmış bir durum. Fakat size eğer soruda adam gidersen kafayı karıştır hep alışmışsındır sarı rengin baskın olduğuna. Evet, şu an sesinizi duyuyorum. Bu konuda hocam evet yanlış yapıyoruz diyorsunuz. Adam gidiyor sana yeşil renk baskındır diyor ve yukarıdaki paragrafta veriyor ve bunu sen okumuyorsun. O zaman işte soru gidiyor. Yani bu genellikle bu durumdadır ama soruda sana neyi verirse onu yaparsın. Bezelye boyuna baktım. Uzun gövdeli baskın, kısa gövdeli çekinik. Çiçek rengi mor renk baskındır arkadaşlar. Beyaz renge, beyaz renk çekiniktir. Tohum şekli ise düz renk baskındır, buruşuk ise çekiniktir diyeceğiz. Devamında bakıyorum alel gen. Biri anneden biri de babadan gelen bir karakterin ortaya çıkmasından sorumlu olan gen çiftine denir. Genellikle bir bireyde bir karakter için iki alel bulunur. Atalardan gelen aleller aynı olabileceği gibi farklı da olabilir. Şimdi alel gen dediğim bir şeyi, yani bir geni ifade etmek için arkadaşlar yan yana bulunan iki, yani bir çiftten bahsediyorum. Örneğin büyük B büyük B ya da küçük b küçük b ya da büyük B küçük G B gibi diyeceğiz. Devam edelim. Evet, genotip, fenotip gibi bazı kavramlar var. Onları inceleyeceğiz. Bakalım genotip neymiş? Genotip dediğim kavram arkadaşlar burada net çıkmamış. Canlının iç yapısıdır arkadaşlar. Sahip olduğu genlerdeki durumdur. Canlının saf döl mü, melez döl mü olduğunu gösterir. Örneğin büyük M küçük m ya da küçük m küçük m ya da büyük M büyük M gibi. Fenotip. F harfinden fiziksel görünüşten çıkarabiliyoruz. Neydi? Canlının sahip olduğu dış görünüşe denir diyeceğiz. Evet, mor çiçek, beyaz çiçek gibi. Sadece dış görünüş, uzun boylu kız, işte kahverengi gözlü erkek gibi. Genotipe baktım. Büyük D büyük D düzgün tohum. Büyük D küçük D düzgün tohum. Neden? Büyük harf küçük harfle söz geçiriyordu. Küçük D küçük D buruşuk tohum. Genellikle arkadaşlar çekinik karakterler zaten çekinik harflerle gösterilir ve nedir? Saftır. Bak şimdi burada takılıyorsun. Burada küçük d var diyorsun ki küçük d olabilir. Hayır. Bu ne? Melez. Bu saf değil. Evet. Fenotip çevre etkisiyle değişirken çevre etkisiyle değişmez. Kim değişmez? Genotip değiştiremezsin arkadaşlar. Evet. Homozigot döl, arı veya saf döl. Bir karakteri kontrol eden alel genin her ikisinin aynı olması. Bak sadece aynı olacak. Nedir bu aynılık durumu? Örneğin buraya yazalım saf döl diye.
Büyük A büyük A aynı değil mi? Veya küçük b küçük b aynı. Veya büyük E büyük E veya küçük f küçük f gibi. Bunların hepsi aynı olduğu için nedir? Saftır. Herhangi bir karışım bulunmamıştır gibi düşünebilirsin. Heterozigot döle bakalım. Melez döl. Heterozigot. Bir karakteri kontrol eden alel genin her ikisinin farklı olması. Birbirinden farklı olacak. Nasıl olabilir? Zaten alel gen kaç tane? Yani iki çift değil mi? Bir çift yani iki adet. Şimdi ikisi birbirinden farklı olacaksa bir büyük bir küçük olacak. Başka farklılık durumu var mı? Yani şu an başka bunun dışında herhangi bir farklı durum var mıdır? Söz konusu bile olamaz diyeceğiz. Devamında Mendel'in bazı yaptığı çalışmalar var arkadaşlar. Kalıtım biliminin kurucusu Mendel'dir. Gregor Mendel'dir. Mendel kalıtım ile ilgili çalışmalarında bezelye bitkisini kullanmıştır ve bazı sorularda neden bezelye bitkisini kullanmasının sebebiyle ilgili yorum yapıyorsunuz. Bakalım o yorumlara. Kolay yetişiyor arkadaşlar bezelye. Çok fazla çeşidi var. Kendini dölleyebiliyor. Dişi ve erkek organ tek bir çiçek üzerinde bulunuyor. Bir yılda birden fazla döl veriyor. Verimli döl diyeceğiz. Kısa zamanda fazla verim alabiliyoruz. Bezelyelerdeki değişimlerin kolay takip edilmesi, yani dıştan arkadaşlar gözle görülür bir değişim oluyor. Örneğin renk olarak, boy uzunluğu olarak, yaprağın bulunduğu konum olarak vesaire. Maliyetinin düşük olması ucuzdur biliyorsunuz ki. Karakter çeşidinin fazla olması. Buradaki karakter çeşidinden kastımız işte bezelyenin tohumunun şekli, rengi, meyvesinin şekli, rengi, boyunun uzunluğu diyeceğiz. Çiçek rengi diyeceğiz. Evet. Ne yapacağız? Çaprazlama yapacağız. Eşeyli üreyen canlılarda anne ve babadan gelen üreme hücrelerinin birleştirilmesi sonucu yeni yavru bireylerin elde edilmesi olayına çaprazlama diyeceğiz. Devam edelim. Evet. Burada bir çaprazlama örneği göstermiş bize. Bakalım. Demiş ki sarı tohumla yeşil tohumu çaprazlıyorum. Bakıyorum biri nedir? Hemen yazıyorum. Melez. Yani büyük harf küçük harfle söz geçirmiş, o yüzden sarı. Çünkü burada büyük harf neydi arkadaşlar? Baskın. Sarı renkte. Sarı renk tohum. Küçük harf ise nedir? Yeşil renk tohum. Yani daha çekinik diyeceğiz. Evet. Burada çaprazlama yaparsam birinci ile birinci büyük S küçük S. Birinci ile ikinci büyük S küçük S. İkinciye geçtim. Bunun işim bitti. Birinci, ikinci ile birinci. Küçük S küçük S. İkinci ile ikinci küçük S küçük S. Fark ettiyseniz arkadaşlar 4 adet durumum var. 4 adet oluşma durumum var. Bakın 4 adet bezelye oluşur diyemeyiz. İşte burada da bundan yanılıyorsunuz ve örnek sorularda benzeri vardı. Şimdi 4 farklı durum oluştu. Peki burada 5 olabilir mi? 5. durum olabilir. Yine büyük S büyük S bir tane de olabilir. Çünkü ben size sayı vermiyorum. Sadece durum veriyorum. Yani şunlardan ne kadar olursa, yani buradan ne kadar varsa bu seçeneklerden olur diyeceğiz. Başka bir seçenek yok diyoruz. Biz aslında oluşma durumunu dedi ihtimal, neyin oluşmasının ihtimalini tartışıyoruz burada sizlerle. Bakalım. Her biri 4 oranlı olduğu için 1 bölü 4 şeklinde ve %25'lik bir oran vermişim. Fakat şu ikisinin aynı, bu ikisinin de aynı olduğunu görüyorum. Ben 1 bölü 4 ile 1 bölü 4'ü toplarsam, bakın matematiksel işlem 1 artı 1'den 2 bölü 4 yapar. Oradan da 1 bölü 2 gelir. Buraya baktım, aynı şekilde 1 bölü 2 gelecektir sonucum. Yani yarısı ne olacaktır? Çekinik bu karakter ve saftır çekinikler. Yarısı nedir arkadaşlar? Saftır, yeşildir. Yarısı ne olacaktır? Melezdir, sarıdır diyeceğim. Burada fenotip ve genotipin farklı farklı yorumlanma şekilleri var. Bunu size yazılı içinde çalışma yaptığımızda söylemiştik. Tekrar hatırlayalım. Fenotip oranı %50 veya 1 bölü 2'si sarı tohum, %50 veya 1 bölü 2'si yeşil tohum. Yani sadece dış görünüşünden bahsetti şu an. Yarısı dedi sarı olur, yarısı dedi yeşil olur. Bu kadar basit aslında. Ama genotip farklı. Bak genotip nedir? Bunlar melez mi, saf mı? Bunu tartışacaksın. %50 veya 1 bölü 2'si melez döl, yarısı da nedir? Saf döldür burada. Şimdi %50'si saf döl demiş. Saf olanlar hangileri? Küçük s küçük s. Melez olanlar hangileri? Büyük S küçük s, büyük S küçük s. Yani yine yarı yarıya diyeceğiz. Bir örnek vermişiz. Homozigot uzun bezelyeli tohum ile kısa boylu bezelyeli tohum çaprazlanıyor. Oluşacak bezelyelerin genotip ve fenotip oranlarını bulunuz demiş. Bakalım biz kendimiz ayrı bir kağıt için sizlerle bulalım arkadaşlar. Nedir? Homozigot uzun. Homo neydi? Aynı. Saf. Büyük U, büyük U. Çünkü uzun harf nedir? Baskındır. Daha büyük böyle bir kalemle yazayım. Daha net görünsün. Evet. Büyük U, büyük U. Neyle çaprazlayacakmışız? Homozigot saf. Yani yeşil tohumlu diyor sadece sana. Yani kısa boylu diyor sadece sana. Yani küçük U'dur değil mi kısa boy? Küçük U, küçük. Hemen çaprazlıyorsun. Nedir? Birinci ile birinci. Büyük U, küçük U. Birinci ile ikinci. Büyük U, küçük U. Birinci ile işim bitti. Sıra nerede? İkincide. İkinci ile birinci. Büyük U, küçük U. İkinci ile ikinci. Büyük U, küçük U. Bakıyorum seçeneklere, hepsi birbirinin nedir arkadaşlar? Aynısıdır. Yani %100 bir sonuç yaptım. Şimdi burada fenotip yorumu yaparsam Bakın sadece fenotip yorum yapıyorum. Fenotipleri dış görünüşü yorum yapacağım. Uzun mu kısa mı? Uzun, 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 yine uzun. Yani burada ne oldu şu an? Her biri hepsi yani uzun oldu. O zaman şunu söyleyeceksin. %100 nedir? Uzun boylu. Hepsi uzun boylu oluşacakmış. Genotip yorumunu yapıyorum. Genotipte de şunu diyeceğim. Genotip neydi? İki bu alellerle ilgili yorum yapacaktım. Melez, melez, melez. Yine melez döl. O zaman %100 ne oluştu? Melez döl oluştu arkadaşlar. Bu şekilde yorum yapıyorsunuz. Yani karıştırdığınız nokta şu. Genotip ve fenotipin nasıl yorum yapıldığını unutuyorsunuz. Aynı zamanda büyük harf ve küçük harf bazen çok fazla soru çözmenizden kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Yanlış yorum yapabiliyorsunuz. Bu da soruyu dikkatli okumadığınız için oluyor. Artık bu saatten sonra hepiniz soruları dikkatli okuyup arkadaşlar bu kısmı hallediyorsunuz. Devam edelim. Kıvırcık saçlı melez bir annenin ve saf döl düz saçlı bir babanın doğacak çocuğunun kıvırcık ve düz saçlı olma ihtimali yüzde kaçtır demiş. Şimdi kıvırcık saç neydi arkadaşlar? Baskındı değil mi? Evet, kıvırcık saç baskın diyeceğiz. Peki saf döl diyor ya, saf döl düz saç. Saf döl zaten düz saç nedir arkadaşlar? Çekiniktir. Saf olursa ne olur? Küçük harfli gösterilir. O zaman kıvırcık saç baskın dediğine ben büyük A küçük A. Burada düz saç dediğine ise, yani saf döl düz saç dediğine ise çekinik karakter küçük a küçük a verirsem hemen çaprazlıyorsun. Birinci ile birinci artık pratikleştin. Büyük A küçük A, birinci ile ikinci. Büyük A küçük A, ikinci ile birinci, küçük A küçük A, ikinci ile ikinci, küçük A küçük A geldi. Baktın ikisi aynı, ikisi aynı dedin. Bunlar birbirinden farklıysa melezdir. Yani melezse bu buna söz geçiriyor. Bu da buna söz geçiriyor. Büyük harf ne ifade ediyordu burada? Kıvırcık saç. Küçük harf ne ifade ediyordu? Düz saç değil mi? Baktın burada o zaman yarısı ne oldu çocukların? Kıvırcık saçlı. Baktın ikisi de saf saf, yarısı ne oldu arkadaşlar? Düz saçlı. Şimdi sana diyor ki %50 melez %50 saf diyor. Ekstra farklı bir şey soramaz zaten. Direkt böyle sonucu bulabiliyorsun. Evet. Şuradan devam edelim.
Şimdi buraya baktığımda Mendel arkadaşlar çalışmalarında F1 ve F2 dölü olmak üzere birinci ve ikinci kuşak bezelyelerini işte bir arada çaprazlama vesaire böyle karışık karışık yorumlar yapıyorlar. Bir ona bakalım öncelikle. Şimdi burada bir çaprazlama gösterilecek. Onu çıkmamış tabii. Onu ben tekrar yazayım. Şurada küçük m küçük m ile büyük M büyük M'nin çaprazlaması var. Şimdi ben büyük M büyük M ile küçük m küçük m'yi çaprazlarsam birinci ile birinci büyük M küçük m. Birinci ile ikinci büyük M küçük M. İkinciye geçtim. İkinci ile birinci büyük M küçük M. İkinci ile ikinci ise yine büyük M küçük M oldu. Bakıyorum hepsi büyük harf küçük harfe baskındı. Hepsi baskın, yani mor renk bezelye oluştu. Bu birinci kuşaktaki döller arkadaşlar. Şimdi diyor ki bu birinci kuşaktaki döller arasında diyor tekrar çaprazlama yapıyor bu Mendel diyor. Yapsın bakalım ne yapacak? Tek seçeneği vardı. Bir ikisini alıp çaprazlayacak. Birinci ile birinci büyük M büyük M. Birinci ile ikinci büyük M küçük M. Geldim ikinciye. Birinci, ikinci ile birinci. Bak burada küçük harfi başa yazmıyoruz. Bu hatayı yapmayın. Büyük M küçük M. Son olarak küçük M ile küçük M ikinci ile ikinciyi de yazdım. Hemen değerlendirme yapıyorum. Mor renk, mor renk, mor renk fakat bir adet beyaz rengim çıktı. Bakın arkadaşlar burada Mendel çaprazlama yaparken bu bezelyenin bazen genotipini yani mor renginin genotipiyle ilgili bir yorum yapmasını sağlıyor bunun. Diyor ki eğer sen saf olan mor bezelyeyi beyaz bezelyeyle çaprazladığında hiç beyaz çıkmazsa bu nedir? Yani saftır. Ama diyor sen bu mor bezelyeyi beyazla hele bir çaprazla. Eğer ortaya beyaz bir bezelye çıkarsa nedir bu bezelye? Melezdir. Çünkü bakın bu çekinik olan karakterin ortaya çıkması için arkadaşlar karşı tarafta kesinlikle bundan bulunması lazım. Çünkü ben bununla bunu birleştirip yazacağım yani. O zaman burada bulunması lazım. Beyazın ortaya çıkması için burada olması lazım. Çünkü bu beyaz çekinik arkadaşlar. Yani çekingen davranıyor gibi düşünebiliriz. Baskın karakterin o yüzden burada bir tanesinin bulunmaması gerekiyor. Şu şekilde bir çaprazlama yaparsam büyük M küçük M, büyük M küçük M, küçük M küçük M ve küçük M küçük M gelecek. Bakın burada beyaz renk ortaya çıktı. Bu demek oluyor ki eğer çekinik karakterin karşısında varsa ortaya çıkar, yoksa çıkmaz diyeceğiz. Evet, cinsiyetin belirlenmesine bakalım. İnsanda toplamda 46 kromozom bulunuyordu biliyorsunuz. Bunlardan 44 tanesi vücut kromozomlarımızı arkadaşlar. 2 tanesi cinsiyet kromozomumuzu belirliyordu. Dişilerde bu durum 44 artı XX ile sembolize edilirken erkeklerde arkadaşlar 44 artı XY olarak sembolize ediliyor.
Bu vücut kromozomu 44'ü, cinsiyet kromozomu da bu XX, XY durumu olacak. Doğacak bir canlının cinsiyetinin dişi veya erkek olma ihtimali her zaman %50'dir. Bunu nereden biliyorsunuz arkadaşlar? Bakın bunu nasıl buluyoruz öğretmenim? Yani bu niye böyle hep %50 diyenleriniz var. Şimdi ona kanıtlayalım size. Hemen bir çaprazlama yapalım. Diyelim ki evet, dişi bir bireyle hemen erkek bireyin cinsiyet çaprazlamasını yapıyorum. Ne demiştim dişiye? X, X. Ne demiştim erkeğe? X, Y. Hemen çaprazlıyoruz. Evet, birinci ile nedir? 2, birinci. X, X. Birinci ile nedir? İkinci. X, Y. Geçtim ikinciye. İkinci ile birinci. X, X. Geçtim buna. İkinci ile ikinci. X, Y oldu. Şimdi baktım. Aynı. Baktım. Aynı. Ne geldi buradan? %50 kız. %50 nedir? Erkek oluyor. Başka bir ihtimal var mı? Yok. Diyorsunuz ki ya hocam bu çaprazlama niye sonuç hiç değişmiyor? Gençler hep dişiyle erkeği çaprazlamıyor musun? Hep şu çaprazlama yapmıyor musun sen? O yüzden bu sonuç hiçbir zaman değişmeyecek diyeceğiz. Tabii sağlıklı bireyler için diyeceğiz bunu. Hemen bakalım. Cinsiyetin oluşmasında babadan gelen kromozomlar belirleyicidir. Neden? Çünkü babadan XY kromozomu geliyor arkadaşlar. Yani burada Y kromozomu iş yeri zaten değiştiriyor. Babada da X olsaydı zaten hiçbir değişiklik olmayacaktı bu çaprazlamada diye düşünebilirsiniz. Bir de akraba evliliği durumumuz var. Yorumsal soru gelebilir sınavda. Kromozomlarla taşınan hastalıklara kalıtsal hastalık denir. Örneğin renk körlüğü, hemofili, altı parmaklılık, Down sendromu, aralarında kan bağı olan kişiler arasında yapılan evliliklere akraba evliliği diyeceğiz. Akraba olan bireylerin ortak genleri daha fazla olduğu için arkadaşlar çekinik alellerin ortaya çıkma ihtimali artar. Ne demektir bu? Çekinik gen ikinizde de vardır. Çekinik gen biliyorsunuz ki hastalık taşır arkadaşlar. Yani çekinik gen hastalıklı mıdır hocam? Değil tabii ki de bu cümle şu. Hastalıklar genellikle çekinik karakterlerde oluşur. Çünkü çekinik gen çok az ortaya çıkar yani. Yani şu an etrafınıza baktığınızda bir sürü insan arkadaşlar hasta değil. Yani bir problem yok. Genellikle sağlıklı olmak durumu baskın karakter, hastalıklı olma durumu da çekinik karakterle şey yapılıyor, ifade ediliyor. Burada o zaman çekinik karakteri iki kişide de varsa direkt ne yapıyordu? Biliyorsunuz ki iki kişide de varsa ortaya çıkıyordu. Bu da akrabaların riskli evlilikleri oluşur bunun sonucunda da. Yani akraba olmayan kişilerde ise bir araya gelme olasılığı arkadaşlar düşük olmasına rağmen akraba evliliği yapan kişilerde bir araya gelme olasılığı biliyorsunuz ki daha fazladır diyeceğiz ve bu konumuzu da burada bitireceğiz. Bir diğer konumuzda arkadaşlar devam edelim.